Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Bihter ailesinin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar böyle hiç çığıramıyorum çünkü hastayım. Ve hasta günümde ben şundan içtim. Yani aldım ağzıma. Şundan içtim az önce ve şimdi annem dedi ki sonra bundan ağzına. Ama benim ilk önce ne yapacağım? Ama bir dakika. Arkadaşlar affedersiniz. Bir kaç dakika gelmedi. Nudıl için ben çok ama çok heyecanlıyım. Canlarım. Telefonu biraz daha geri yapalım. Tamam. Şimdi ilk öncesinde kettle'ımıza su koyuyoruz. Şimdi siz onu da görmek istersiniz değil mi? Neresi çeşme? Burası. Şu kapağı alayım şuradan. Şunu koyayım. İlk önce içinden suyu boşaltıyorum. Bakıyorum içinde pis su var mı? Ve artık tertemiz olduğuna emin olduğunuz zaman suyunuzu derken ben emin olmuyorum. Neyse. Bir dakika. Evet arkadaşlar suyumu doldurdum. Şimdi onu ısıtma şeyini koymak için kaldı. Şuraya koyacağım. Onun yüzden ilk önce şuradan şeye basıyorum. Ve bunu buraya koyuyorsunuz yerine. Ve şöyle oluyor ve o fokur fokur olduğu zaman da biz onu alıp noodle'ımıza koyacağız. Şimdi bekleyin beni. Biraz sesler çıkmaya başladı şu an. Tamam. Bir tabak seçtim arkadaşlar. Böyle bir tabak. Şimdi buradan açıyorum. Ve kaç dakikada olacak? 3 saat falan olacakmış ama ben hiç beklemek olmamak için yapacağım böyle, ezeceğim bunu arkadaşlar suyun içine noodle'ı ve noodle da direkt eriyecek. Allah, noodle'ımıza bakın. Allah döküldü. Soslar.
Kapatmak için arkadaşlar bunu kullanacağım. Evet, çok büyük ama ben bunu böyle yapıp kapatacağım. 3. Dur şimdi. Allah, bu kadar gitti. Oldu biliyorum. Şu an modelimi size göstereceğim. Arkaya dön. Uf, olmuyor arkadaşlar. Ama çok güzel gözüküyor. Şimdi onu ilk önce şey yapacağım arkadaşlar. Böyle lazım.
Seçil. Seçil orada mı?
Evet arkadaşlar. Annem çağırıyordu.
Yaydıklarımızdan sonra arkadaşlar soslarını koyuyorum. Bence bunu süzmem lazım biliyorum. Şimdi denesem ben kesin üstümü falan yakarım. O yüzden de süzmeyeceğim. Maalesef suyunu içeceğim. İlk önce birinci sosunu açıyorum. Sonra da acı koyacağım. Tamam. Şimdi acı. Hoppa. Hepsinden koydum Allah. Şimdi karıştırıyorum. Şu an dumanlar çıkıyor ama ışıktan gözükmüyordur şimdi. Ben yoğurt getiriyorum. Yoğurtsuz hiçbir zaman olmaz kesinlikle. Yoğurt nerede? Buradaymış. Yoğurt. Yoğurt. Yoğurtlar aslında böyle olmuyor arkadaşlar. Çünkü bu Bulgarya'nın yoğurtu. Allah. Bismillah, Allah Allah Allah. Dökül. Yoğurt koyuyorum ki acısı hem geçsin hem de böyle onu soğuktan ya sıcaktan soğuğa yapıyor. Dünyanın en güzel yoğurtu diyebilirim. Şimdi yoğurtumu geri koyacağım. Evet, oldu. Evet. Artık karıştırıyorum ve sonra da yiyeceğim arkadaşlar. Bir tadım edeceğim sizlerle birlikte. Sonra da YouTube bakacağım. İnşallah canınız çekmemiştir. Evet. Şimdi yudum yiyeyim sizin için haydi.
Şöyle bir kere de karıştırayım. Bakın, sizin için de tattım. Videom bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sadece bir kere göstereyim. Şu görüntüye bak. Şu görüntüye bakın ya. Ben seni yerim. Zaten yiyeceğim ki. Neyse. Çok uzatmadan artık ama artık videomu kapatıyorum arkadaşlar. Umarım videoma like atmalısınız ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı, böyle aboneler fışkırtmayı olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın canlarım.